Öncelikle herkese merhabalar. TÜİK iki bin yirmi bir yılı için asgari ücret önerisini açıkladı. Bu konudaki haberleri sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. iki bin yirmi bir yılı TÜİK asgari ücret önerisi. TÜİK asgari ücret için yapılan üçüncü toplantıda önerisini sundu. TÜİK iki bin yedi yüz doksan iki lira asgari ücret önerdi. Taraflar iki bin yirmi bir yılı asgari ücretin belirlenmesi için haftaya bir daha toplanacak. Türkiye İstatistik Kurumu asgari ücretin iki bin yedi yüz doksan iki lira on kuruş olması yönünde tavsiyede bulundu. Eğer TÜİK'in önerisi kabul edilirse iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti bir önceki yıla göre yüzde yirmi oranında zamlanmış olacak. TÜİK, asgari ücret hesaplamasında dikkate alınan bekar bir çalışanın aylık asgari geçim tutarını hafif işler için iki bin üç yüz otuz dokuz, orta işler için iki bin beş yüz yedi, ağır işler için iki bin yedi yüz doksan iki lira olarak belirledi. Türk İş, ülke gerçeklerini yansıtmıyor. Türk İş, TÜİK'in asgari ücret tespit komisyonunda paylaştığı bekar bir işçinin asgari geçim tutarlarının ülke gerçeklerini yansıtmadığını kaydetti. Türk İş'ten yapılan yazılı açıklamada başlangıç ücreti olması gereken asgari ücretin zamanla geçim ücretine dönüştüğüne dikkat çekilerek şu ifadeler kullanıldı. Bugün yedi milyon insanımız asgari ücretle geçinmek zorunda kalıyor. Enflasyon, geçim şartları ve ele geçen asgari ücret miktarı herkesin malumu. Bu nedenle işveren ve hükümet insanların tebessüm edeceği, mutlu olacağı bir rakamı masaya getirmeli. Daha önce de söylediğimiz gibi çalışanların kabul edeceği bir rakam olursa Türk İş olarak buna evet deriz. İşveren ve hükümetten tekliflerini bekliyoruz. Gelecek teklife göre durumu yeniden değerlendireceğiz, dedi. Peki asgari ücret nasıl belirleniyor? Her yıl Aralık ayından itibaren işverenler, işçi sendikaları ve hükümet temsilcileri bir sonraki yılın asgari ücretini belirlemek için toplantılara başlıyor. Taraflar Aralık ayı içerisinde birer hafta arayla dört toplantı gerçekleştiriyor. İlk iki toplantıda taraflar değerlendirmelerde bulunurken TÜİK üçüncü toplantıda önerisini veriyor. Dördüncü toplantıda hükümet tarafından rakam teklifi geliyor. Asgari ücrette iki bin yirmi bir talepleri şöyledir. Hak İş. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Asgari ücretin beklentilere ve ülkemiz gerçeklerine denk düşecek bir şekilde arttırılması gerekmektedir. Hak İş olarak asgari ücretin asgari geçim indirimi hariç ve net olarak açıklanması gerektiğini düşünüyoruz.
Ayrıca asgari ücret belirlenirken yıl sonunda gerçekleşen enflasyon oranları dikkate alınmalı ve bu oranın üzerinde iyileştirme ve refah payı ilave edilmelidir. Asgari ücretin üzerindeki vergi yükün kaldırılmasını, ücretlerin asgari ücrete tekabül eden kısmının vergiden muaf olmasını talep etmekteyiz. TİSK, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, asgari ücret destekleri tüm işletmeleri kapsayacak şekilde devam etsin. Ücret üstündeki vergi ve prim yükleri uygun seviyeye çekilsin. İstihdamı korumak için dengeli bir asgari ücret belirlenmesi ve her zamankinden daha önemli açıklamasını yaptı. DİSK asgari ücret önerisi. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu iki bin yirmi bir yılı için ücret talebini net üç bin sekiz yüz lira olarak açıkladı. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu açıklamasında asgari ücretteki vergi yükünün de kaldırılması gerektiğini belirtti. Türk İş, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu ise öneriyi önce işveren ve hükümetin getirmesini istedi. Yapılan açıklamada makul, mantıklı, çalışanların kabul ve tebessüm edeceği bir rakam olursa buna evet deriz denildi. Siyasi partilerin önerileri. Siyasi parti liderlerinden de öneriler geldi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, asgari ücret üç bin yüz lira olsun ve vergiden muaf olsun dedi. İyi Parti lideri Meral Akşener ise brüt asgari ücretin üç bin liraya çıkarılarak ödemenin brüt kazanç üzerinden yapılmasını teklif etti. H D P'nin önerisi dört bin lira şeklinde olurken Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu partisinin asgari ücret önerisini net üç bin üç yüz lira olarak açıkladı. Asgari ücret net iki bin üç yüz yirmi dört lira. Asgari ücret halen bekar bir işçi için aylık brüt iki bin dokuz yüz kırk üç lira, vergiler ve kesintiler düştüğünde net iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmiş bir kuruş olarak uygulanıyor. Apartman görevlileri için ise normal işçilerden farklı olarak gelir ve damga vergileri kesilmediği için net iki bin beş yüz bir lira elli beş kuruş olarak hesaplanıyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti bir işçi için üç bin dört yüz elli sekiz lira. Bunun iki bin dokuz yüz kırk üç lirasını brüt asgari ücret, dört yüz elli altı lira on yedi kuruşunu sosyal güvenlik primi, elli sekiz lira seksen altı kuruşunu işveren işsizlik sigorta fonu oluşturuyor. Asgari ücret konusundaki haberleri sizlerle paylaştım. Bu gibi videoların devamlılığı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.